Uzay sergisine sözüm vardı.
Evet gidemedik. Bu senin yüzünden olmalı. Benlik bir şey olamaz.
Ben ne yaptım acaba?
Benlik olamaz ya. Benlik olamaz diyorum sana.
Ben ne yaptım?
Peki bir şey söyleyeceğim. O zaman tamam.
Senin şeyin vakit aramıyorsun ama.
Ben mi vakit aramıyorum? Daha ne yapayım? Peki o zaman şöyle yapalım. Gitmeyelim o zaman bugün gittiğimiz yere, nasıl uzay sergisine gidelim? Ne diyorsun?
Hayır, Bilge ile buluşmak benim için daha iyi.
<laughs> Bilge ve Defne ile buluşacağız bugün.
Bilge ve Defne.
Hazır mısın? Ne?
Defne Defne bilmez.
Defne de var. Bir şey söyleyeceğim sana. Çantanı buraya koyabilir misin? Artık yavaş yavaş büyüdüğün için çantanı senin X-ray'den, kendini X-ray'den geçirmene gerek yok. Sen şu taraftan geç. Hayır geçme geçme geçme. Ben de bırakayım çantamı şöyle. Görüşürüz çantacık. Hayır sen buradan. Ben buradan. Geç bakalım. Evet öttüm ben. Telefondan dolayıdır muhtemelen. Geç bakalım. Çantalarımızı alalım. Kolay gelsin. Evet şimdi gidelim. Ne güzel müzik çalıyor değil mi? Biz şimdi anneler günü kutlamak için annelerle oturacağız. Peki siz ne yapacaksınız kızlar?
Biz de Hupalupa'da oyun oynayacağız herhalde.
Siz de mi anneler günü? Ha, siz Polipa'ya gideceksiniz.
Siz de bizi bizler sohbet eder.
Vay anasını. E tamam ne yapalım artık, biz de otururuz. Bir şey söyleyeceğim ama. Ya şeyler de gelirse, Kuzey Rüzgar falan da gelebilir biliyorsun değil mi?
Ama ger- benim gerçek sürprizim yarın.
Ay aslında ne kadar kalabalık olursa o kadar eğlenceli olmaz mı sence?
Biz kızlarla erkekler karışık.
Aynen süper olur. Hadi bakalım Hupalipa'nın macerası başlasın. Bakalım kimler gelmiş. Birbirinizi çok özlemiş olabilir misiniz acaba? Peki bir şey söyleyeceğim. Şimdi nereye gidiyoruz? Bilgisi olan, fikri olan.
Atatürk görünce yine gülüyorum. Ben oyun salonuna.
Atatürk görünce, Atatürk'ü nerede gördün?
Oyun salonuna.
Ay Defne çok güzelmiş senin bu bahçıvanın. Ya ama çok güzel.
Anne gözüm. Oyun salonuna gideceğiz.
Gözlüğünü ben alayım senin. Dün aldık, bugün kaybetmeyelim. O zaman süper.
Benim de güneş gözlüğüm var.
Yavaş yavaş gidelim mi oyun alanına? Evet saçlarımızı da toplayalım.
Evet.
Bak Defne toplamış. Rüya da toplasın, Bilge de toplasın. Sonra ne yapıyoruz? Montlarını alırız. Aşağıya ben bir tane de şey koyacağım. Çanta koyacağım. Haydi gidelim. Kızlar hadi dikkat edin. Merdivenlerden iniyoruz. Geç Defne. Evet. Kızlar bir şey söyleyeceğim. Kızlar oyun alanı. Ay beni dinleyen yok. Ben tırmanma duvarına mı gitsek diyecektim ya. Ama beni hiç dinlemediler. Bizim kızlar orada mı? Evet Bilge, Rüya, Defne ayakkabılarını çıkartıyorlar. Birazdan ayakkabılarını şuraya ayakkabılık bölümüne koyacaklar. Sonra bu dev oyun parkına ay gidiyorlar direkt. Çok eğlenecekler ya. Of, keşke beni de alsalardı. Neyse artık. Başka zamanda ben giderim. Kızlar gitti. İyi eğlenceler onlara. Siz ne yapıyorsunuz?
Buradan gösteri izliyoruz.
Ama bu başka birinin doğum günü, bizim değil. Bakalım içeride bir sürü insan var ama bizim doğum günü partimiz değil ki bu. Ne yapacağız peki? Ya ben de girmek istedim. Hii, bir şey söyleyeceğim size. İçeride bir tane tavşan var.
Gerçek değil.
Gerçek hareket ediyor.
Vallahi.
Sadece biraz fazla sakin bir tavşan. Biz de girelim mi?
Evet.
Evet.
Ama olmaz ki, davetli değiliz. Davetli olmadığımız bir yere giremeyiz. Böyle camdan da kedi gibi bakıyoruz. Bir şey söyleyeceğim. Madem biz oraya partiye giremiyoruz, kendi partimizi yaparız. Kızlar partisi. Ne dersiniz? Hadi geçin şöyle oturun. Ondan sonra ben de garson olayım, geleyim. Ne oldu? Ama partiye davetli değiliz. Hadi gelin oturun. Bilge ne oldu?
Ama ben gitmek istiyorum. Ben de niye biz partiye davet?
Anneciğim çünkü doğum günü çocuğunu tanımıyoruz bile. Ondan olabilir mi?
Belki tanıyor gibi yaparız.
Tanıyor gibi. Arkadaşlar ne diyorsunuz? İçeri girip doğum günü çocuğunu tanıyor gibi yapsak sizce fark edilir mi? Ne dersiniz? Bence birazcık garip kaçabilir. Hadi gelin bakalım şöyle oturun. Defne ne oldu? Teyzeciğim ne oldu söyle bana. Niye ağlıyorsun? Rüya, Bilge bir şey söyleyeceğim. Acaba arkadaşlığınızı böyle birazcık şey mi yaptınız? İkiniz takıldınız, Defne'yi aranıza almadınız mı?
Aldık ama bir tane çocuk geldi. Biz de oynayabilir miyim dedi.
Ee?
Biz de tamam dedik. Defne de ona
Hadi oturun bakalım. Defne, sen neye üzüldüğünü bana söyleyebilir misin?
Ama onlar arkadaş buluyor. Biz beraber eğleniyoruz. Onlar gidip arkadaş buluyor.
Ama bir şey söyleyeceğim. Demek istediğini çok iyi anladım senin. Ben de senin yerinde olsam aynı şeyi düşünürdüm. Peki siz o başkasını niye aldınız aranıza?
Aldık ama Defne'yi de gitmedi.
Ha, kalabalık olursa daha çok eğleniriz diye mi düşündünüz?
Evet, hem kalabalık hem de o kız yalnızdı.
Ama Defne
Bir de küçüktü.
küçük ve yalnızmış o.
Ama bir sürü küçük biri vardı.
Evet, bütün küçükleri de gruba alamazız ki.
Hem de küçük küçük bir yer vardı. Bebekler için, küçükler için bir yer vardı.
Bir şey söyleyeceğim. Şu an o alandan çıktık mı? Çıktık. Şu an bunun için üzülmemize gerek var mı? Bence de yok. Şu an anın tadını çıkaralım. Mutlu olalım diyorum ben. Peki bir şey söyleyeceğim. Bu kızlar acaba birer e, çay falan içerler mi?
Kahve elimi çıkarıyorum.
Ne istiyorsun?
Kahve.
Kahve sen?
Kahve.
Sen?
Sütlü kahve.
O zaman üç tane sütlü, bol sütlü kahve söylüyoruz size. Anlaştık mı? Tamam, abla gelsin bekleyin, tamam mı?
Bir de o sırada şuraya şunlardan
İkili mi insanlar istiyorsun? Ne fark edecek? Bence böyle daha iyi.
YouTube'a video çekiyorsun değil mi?
Aynen öyle. Sen de bizim videolarımızda yer almak ister misin? E sen bu videoda varsın zaten. Rüya ve Bilge Defne'yi satmış videosu oldu bu. Başka arkadaş alırken gruba öbürlerine sormak gerekmez mi arkadaşlar?
O hayır dedi, biz ikimiz evet dedik.
Arkadaşlar siz de bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Anne bir dakika. Ben bir bağlama yaptım.
Küçük.
O hayır dedi, biz Evet dedik.
Oylama yapmışlar. Ama bir kişi bile reddediyorsa bu da bir değişik olur. Neyse, yorumlarınızı bekliyoruz arkadaşlar. Sizce bu durum toparlanacak mı? Siz olsaydınız ne yapardınız? Yorumlarınızı bekliyoruz. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın. Anneciğim nasıl geçiyor? Güzel mi? Dalıyor musun? Bir, iki. Oha, yine daldı. Küçük havuzda yakaladım yine. Büyük havuzda o kadar yüzlü yüzlü çekemedim ama burada başladım. Rüya gelsene bir, bir şey soracağım sana, gel be. Oradan dalıp tek nefeste buraya kadar gelebilir misin? Allah geliyor. Olmadı ama. Ta en dipten böyle ta oradan başlamanı istiyorum. Oradan başla buraya kadar tek nefes. Ama ayaklarını o kadar güçlü yapmalısın ki. Ayaklarını çok güçlü yapmalısın ki oradan buraya tek nefeste gelebil. Bunu yapabilir misin? Sana güveniyorum. Şimdi gidecek ve tek nefeste bakalım gelebilecek mi? Tam buradan oraya git, fark etmez. Bir, iki, üç. Bakalım tek nefeste. Vallahi gidiyor ama ellerini kullan. Ama olsun, gidiyor sonuçta. Tek nefeste gitti karşıya kadar. Yaptın ya, inanamıyorum sana. Ay ben şimdi bu haberi nasıl Rüya'ya vereceğim onu düşünüyorum kara kara. Arkadaşlar Rüya'nın yüzmedeki son günüymüş. Ee, aldığımız paket bugün bitmiş. Acaba Rüya buna ne tepki verecek bilmiyorum. Çıkma saati gelsin de bir konuşalım bakalım bu konuyu. Üzülür kesin değil mi arkadaşlar? Şu anda videoyu durdurup hemen ona nasıl bu haberi vermeliyim? Yorumlarınızı yazın. Bakalım Rüya ne tepki verecek? Üzülecek mi sizce bununla ilgili de yorumlar yazın lütfen. Bekliyorum. Ne söyleyeceğim ben Rüya'ya dersim bitti diye. Paket bitmiş. Rüyacığım gelir misin? Sana bir şey söylemem lazım. Rüya gel gel, önemli bir şey var. Gel. Yüzerek geliyor ya. Altına bak, iyice öğrendi de yüzüyor yani. Gel yaklaş yaklaş. Gözlüğünü de çıkart anneciğim. Önemli bir şey söylemem lazım sana. Hazır mısın? Anneciğim bugün senin yüzme dersin için e, paketin, dur bir zıplama ya. Bitti. Bitti. Artık bundan sonra yüzme dersi yok. Paketimiz bitti. Ödeme yapmıştık, başlamıştık sekiz ders diye. sekiz dersimiz bitti artık anneciğim. Ne düşünüyorsun? Gerçekten mi? O zaman gel vedalaş öğretmeninle. Hadi. Anneciğim bugün devam et ama sonra gelmeyeceğiz. Aa, anlamadım acaba beni. Kelebekle mi yüzmeye mi çalışıyorsun sen? Sana ders saatim bitti diyorum. Öğretmeninle vedalaş. Bir daha ders yok. Önümüzdeki hafta gelmeyeceğiz diyorum. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun Allah aşkına? Gel. Gel hadi gidelim artık. Saatin doldu hadi. Evet Rüyacığım artık acı gerçekle yüzleşmelisin. Paketimiz bitti ve artık bugün yüzmedeki son günü. Bak gene gidiyor. Öğretmenin çık diyor artık. Atacaklar bizi havuzdan. Haydi.
Anneciğim, öğretmeninle vedalaş istersen artık ha. Bitti dersimiz artık.
İstemiyorum.
Ne yapalım anneciğim peki, ders saatimiz bitti.
Tamam.
Sekiz ders demiştik, sekiz ders bitti. Şu an balık gibi görüyorsun. Gözlüklerini bir çıkart bakayım, göreyim gözlerini. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunun sana şaka olduğunu söylesem. Bir sekiz ders daha devam ediyorsun desem. Hayır girme ya, girme, yeni girdi suya ya. Rüya ya. Bu da katı. Ne? Rüya sen misin? Efendim nereden geliyor sesin?
Yatak odasına gir.
Neredesin? Rüya?
Yatak odasına gir. İçine.
Tamam girdim. Neredesin?
Bu da yer.
Sesin geliyor ama sizi görmüyorum. Yatağın arkasında mı saklı? Yo, neredesiniz ya?
Anne ne yer ver?
Aa dolap. Aa dolap ters dönmüş. Aynalı kısım buradaydı. Burası buradaydı. Bir şey söyleyeceğim. Neredesiniz? Burada mısınız? Rüya. Annem o gördüğüm el senin mi? İttirme dolabı, ittirme. Dur. Aa, ay sıkışmış burası. Rüya bir şey söyleyeceğim. Sakin ol. Panik yapma. Buradan çekmeye çalışayım de. Buradan hiç olacak gibi değil. Rüya orada kaldınız anneciğim. Sakin ol. Beni görüyor musun? Kafanı çıkart. Heh. Görüyor musun beni? Tamam. Şu anda bir ihtiyacınız var mı? Tuvalet, su, yemek. Nasıl vereyim buradan? Dur. Bisküvi falan bir şeyler veririm şimdi. Ama asıl problem nasıl çevireceğim ben bu dolapları? Sürgü dolaplar yer değiştirir mi ya? Dur şunu ittirmem lazım. Of. Yok anneciğim. Rüzgar iyi misin?
Kardeşim.
Rüzgar orada mısın? Ay nasıl açacağım ben bu dolabı? Dur ne yapacağız? Dur düşün.
Tamirci çağır.
Kızım tamirci nereden bulacağım ben bu saatte? Pazar günü saat üç. Tamirciyi nereden bulacağız? Bir daha deneyeyim. Bir, iki. Rüya sen de benimle beraber. Rüya neredesin? Hah Rüya elini koy oraya, benimle beraber ittirmeye çalış, tamam mı? Ne? Evet öbür tarafa, bu buranın değil. Bir, iki, üç. Aa, ah. Çek elini, çek elini çek. Kurtardım size. Çıkın bakalım. Çık Rüzgar. Bir daha bu dolaba girip saklanmak yok, tamam mı?
Bu yüzgü şimdi.
Sen de girmişsin ama fikir mikir anlamam ben. Şunu da şöyle çekelim. Dolabın doğru duruşu bu. Bak bozarsanız, içeride kalırsanız bir daha çıkaramam size. Ay ben çok korktum. Sizde aynı korku yok. Siz daha sakinsiniz.
Buraya bak. Anne buraya bak.
Baktım annem ayna.
Orada öleceğim diye korktum ya.
Tövbe tövbe. Rüzgar sen korktun mu?
Hı hı.
Hiç korkmuş gibi görünmüyorsun. Senin bu saçının burasına ne olmuş böyle?
Gel bakayım sen.
Acıktınız mı peki?
Köfte.
Köfte. Sen ne istiyorsun?
İkisi de.
Neyin ikisi de? Köfte ve ne öbürü yani? Ayran mı? Köfte ekmek, köfte ekmek, köfte ekmek. Hadi ben gideyim yemek hazırlayayım. Bir daha dolaba molaba girmeyin ya. Çok korktum ben. Ellemeyin dolabıma da. Zor siliyoruz dolapları. Hadi kalk sen Rüzgar'la oyna biraz. Ben de yemeğimizi hazırlayayım.
Zaten yüz okusundan geldi.
Evet.
Bak.
Annem ne yaptın? Hadi sen Rüzgar'la Rüya'yla oyun oynayın siz ikiniz.
Lokum gel hadi.
Hadi sarılın birbirinize.